Öncelikle şehrimizin güvenliğini e, sağladığınız ve bizim güvenliğimizi e, sağladığınız için çok teşekkürler. on Nisan Polisler Günümüzü kutluyoruz. Kentimiz adına e, biz burada e, Kuşadası'nı temsilen e, Kuşadası adına sizleri ziyarette bulunuyoruz. E, <clears throat> iyi ki varsınız. E, iyi ki e, sizler görevinizin başındasınız ki biz de kentimizde huzurlu yaşayabiliyoruz. Bu yüzden e, Güngörmüşler Meclisimizle birlikte e, bugünü e, birlikte kutlamak istedik sizle. E, iyi ki varsınız. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ee, çok kibarsınız, çok naziksiniz. Şeref verdiniz. Ayağınıza sağlık. Bizler de bu sene yüz yetmiş sekizinci yılımızı kutluyoruz. Ee, yüz yetmiş sekiz yılda ilk başladığımız günden bugüne eğitim olarak da, teçhizat olarak da, modernizasyon olarak da e, Allah'a şükür ileri bir durumdayız. Daha da ileri ileriye gideceğiz. E, biz zaten e, kanunların bekçisiyiz. Milletimiz için görev yapıyoruz. Milletimizin güvenliği için görev yapıyoruz. İnşallah bugün olduğu gibi bundan sonra da başarılarımız artarak devam edecek. Çünkü e, hep söylediğim bir şey vardır. Bu millet her şeyin en iyisine layık. Biz de Emniyet Teşkilatı olarak elimizden gelen en iyisini yapacağız ki bu milletin hak ettiği hizmeti verebilelim. Tek istediğimiz bu. Şeref verdiniz arkadaşlar.
Evet, değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz, gördüğünüz gibi Kuşadası Kent Konseyi, e, Güngörmüşler Meclisi Kent Konseyi temsilen Emniyet Müdürümüzün yanındalar.